Kısaca özetleyin'e hoş geldiniz. Bugün maymun çiçeği virüsü hastalığı nedir sorusunu cevaplayacağız. Cevaba geçmeden önce merakınızı giderecek daha fazla videoya ulaşmak isterseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hastalık monkeypox olarak da bilinmektedir. Monkeypox ilk olarak 1958 yılında laboratuvardaki maymun kolonilerinde çiçek benzeri bir hastalık salgınının ortaya çıkmasıyla keşfedilmiştir. Bu nedenle maymun çiçeği adı verilmiştir. Maymun çiçeği virüsü vakası insanda ilk olarak 1970 yılında Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde görülmüştür. Monkeypox virüsü insanlara çoğunlukla vahşi hayvanlardan bulaşır. Ancak insandan insana bulaşma da gerçekleşebilir. Monkeypox virüsü bir kişiden diğerine lezyonlar, vücut sıvıları, solunum damlacıkları ve yatak örtüsü gibi kontamine materyallerle temas yoluyla bulaşır. Yetersiz pişmiş et ve enfekte hayvanların diğer hayvansal ürünlerini yemek olası bir risk faktörüdür. Anneden fetüse plasenta yoluyla da bulaşabilir. Kuluçka süresi, yani enfeksiyondan semptomların başlangıcına kadar olan aralık genellikle 6 ila 13 gün arasındadır. Ateş, yoğun baş ağrısı, lenf bezlerinin şişmesi, sırt ağrısı, kas ağrıları, şiddetli halsizlik ve deri döküntüleri görülür. Bu tarz şikayetleriniz varsa bir sağlık kuruluşuna başvurun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımıza göz atmayı ve abone olmayı unutmayın.